Yıllardır gizemi çözülemeyen ve öğrenince içinizin ürpermesine sebep olacak dünyanın en ilginç olaylarıyla karşınızdayız. 2 Şubat 1959'da Rus dağcı grubu Ural Dağları'nın eteklerindeki Mansiler tarafından Ölüm Dağı olarak adlandırılan bölgede sır dolu bir şekilde öldüler. Rus dağcılardan geriye soğuktan kas katı kesilmiş bedenleri, birinin koparılmış dili, hiçbir darp izi olmamasına rağmen kırık kaburga kemikleri ve kafatası kırılmış bir dağcı kaldı. Hiçbir saldırı ve arbede izi bulunamayan olay yerinde yapılan çalışmalar sonuç vermedi. Olay gizemini halen koruyor. Ocak 1966'da Avustralya'da Jane, Arna ve Grant isimli üç kardeş ufak bir gezintide sahile gitti ve bir daha geri dönmediler. Şahitlere bakılacak olursa son olarak suyun kenarında bir adamla oynarken görüldüler. Sonrasında bir polis memuru 15.00 sularında evlerine yürürken gördüğünü söyledi. Ailelerine rehin tutuldukları söylenen mektuplar gitti. Ancak bunların sahte olduğu ortaya çıktı. Çocuklardan haber alınamadı. 1913 yılından beri Kuzey Carolina'da bulunan Brown Mountain'de bir dizi gizemli ışık gözlemleniyor. Bölgede elektrik kesintisi olsa bile bu ışıklar asla sönmüyor. Söylenene göre ışıkları en iyi Eylül-Kasım arası görmek mümkün. Acaba kaynağı ne? 1994'te 13 yaşındaki Nicholas Barclay'in kaybolduğu polise bildirildi. Tam 6 yıl sonra Nicholas olduğunu iddia eden biri aileyi aradı. Aile oğullarını bulduğuna inandı ve o da Barclay ailesinin yanına taşındı. Fakat bir özel dedektif yeni Nicholas'ın asıl Nicholas'tan farklı bir kulak yapısına sahip olduğunu fark etti. Aileyi nasıl kandırdığı halen gizemini koruyor. 1974 yılında bir çiftçi tarafından fark edilen Terrakotta ordusu, atları, arabaları, hatta okları ve kılıçlarıyla 2000 yıldır yerin altında kalan bir heykel ordusuydu. Heykellerin birbirine çok yakın olması ve kırılgan yapıları arkeologların inceleme yapmasını hayli zorlaştırmıştı. Amacı ve kimler tarafından yapıldığı halen gizemini koruyor. İsrail'de bulunan Rujm el-Hiri, Golan Tepelerinde bulunuyor ve 40.000 bazalt kayadan oluşuyor. Kimler tarafından ve daha da önemlisi ne için yapıldığı bilinmiyor. Bölgeyi ilginç kılan şeylerden birisi de yeryüzünde hiçbir dikkat çekmeyip sadece uzaydan görülebiliyor olması. Bazı bilim insanları yapının astronomik bir anlamı olabileceğini ve bu yüzden yapılmış olabileceğini belirtse de eldeki araştırma verilerinin yetersizliği belirsizliği arttırıyor.
Bilim insanlarının uzlaştıkları şey ise yapının M.Ö. 3500 yılında yapılmış ve yapımının ortalama 70 yıl sürmüş olduğuydu. 1947 Haziran'ında Hollanda bandralı bir gemi Sumatra açıklarında bir yardım çağrısı gönderdi. İlk çağrıda kaptan dahil herkes öldü deniyor. Hemen ardından gelen ikincisinde ölüyorum mesajı veriliyordu. Çağrıları alan bir gemi hemen yardıma gitti. SS Orang Medan'a ulaşıldığında gemideki köpek dahil bütün mürettebat elleri güneşe dönük ve suratlarında bir korku ifadesiyle ölü olarak bulundu. Kısa süre sonra bir patlamayla sulara gömülen geminin gizemi bugün bile varlığını koruyor. 1 Aralık 1948'de Avustralya'nın Adelaide kentinin Somerton sahilinde kimliği belirsiz bir ceset bulundu. Bulunan ceset yaz mevsimi olmasına rağmen oldukça kalın giyimliydi. Buna ek olarak giysilerde hiçbir etiket yoktu ve sahilde bulunmasına rağmen kıyafetleri az önce temizlenmiş gibiydi. Otopsi sonucu belirsiz bir maddeyle zehirlendiği anlaşıldı. Olayın gizem kazanmasına sebep olan şey ise adamın giydiği ceketin gizli bir cebinde bulunan "tamam şut" yazan kağıt parçasıydı. Gazetelere verilen ilanlar sonucu kağıdın koparıldığı kitap bulundu ve yazının Ömer Hayyam'ın bir şiirinin bitti tamamlandı anlamına gelen son dizesi olduğu öğrenildi. Kitabın arkasında yazılı telefon numarası da bir hemşireye aitti. Hemşire kitabı 2. Dünya Savaşı sırasında Alfred adlı bir teğmene verdiğini söyledi. Alfred bulundu ve ilginç bir şekilde ön sayfasında hemşirenin el yazısının bulunduğu kitapta tamam şut kısmının koparılmamış olduğu görüldü. Bu isimsiz cesedin sırrı o tarihten beri halen gizemini koruyor. Circleville, Ohio sakinleri 1976 yılında isimsiz tehdit mektupları almaya başladılar. Mary Gillespie bu mektupların esas hedeflerinden biriydi. Gillespie için tehditler sadece sözde kalmış olsa da kısa süre sonra kocası alkolle bağlantılı bir kazada hayatını kaybetti. İlginç olan kocası içki içen biri değildi. Bir grup jüri Mary'nin kocasının erkek kardeşini mektupları yazmaktan suçlu buldu ve hapsetti. Ama o da hapiste kendi tehdit mesajlarını almaya başladı. Bu köprü 1950 sonrasında yapılan ihbarlarla köpeklerin buradan atlayıp intihar etmesiyle ünlüydü. İlk olay Collie cins köpeklerin köprüden geçerken bir anda sebepsizce köprünün tepesinden 15 metre boşluğa atlamalarıyla gerçekleşmiş. Bazı olaylarda kurtulan köpekler de olmuş. Ancak bu köpekler daha sonra yeniden bu köprüye çıkarak intihar girişimlerine devam etmişler.
Bu olayı daha da ilginç kılan asıl olay oradan atlayarak intihar eden bütün köpeklerin hep aynı taraftan ve aynı açıyla atlamış olmalarıydı. Fakat 1994'te bir adam kendi bebeğini bu köprüden attı. Sonra kendisi de atladı. Nedeni araştırmalar sonucunda halen bulunamadı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bize sosyal medya üzerinden hikayeler gönderebilirsiniz.